Selman Bey, biz 2010 yılında ilk Tektaş Gümüş Koza salonumuzda hizmet vermeye başladık. 2013 yıllarında Altın Koza salonumuzda hizmet vermeye başladık. Ondan sonra 2000 pandemiden hemen sonra Seher Sultan Düğün Salonumuzda hizmet vermeye başladık. En son olarak da geçen sene artık 2022'nin 9. aylarında Zirve Tower düğün salonlarına hizmet vermeye başladık. Salonlarımız Mengene Karakulak Mahallesi'nde iki tane salonumuz var. Saracoğlu Caddesi'nde bir tane salonumuz var. Üzümcüler Mahallesi'nde de Zirve Tower düğün salonumuz var. Bunların hepsi çarşı merkezden tek dolmuş ve tek otobüs üzerinde. İçerisi ve dışarısı olaraktan her şey çok önemli. En başta misafirlerimiz çok önemli bizde. Onlara hizmet vermek bizim için çok önemli. Onları bu salonlarımızda memnun bir şekilde göndermek bizim için çok önemli. Biz zaten bu şartlar altında bu şekilde yola çıktık. Hiç kimseyi arkamızdan konuşturan diye çıkmadık yani. Memnuniyetin en iyisi neyse elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Müşterilerimiz ve misafirlerimiz adına. Salonlarımızın hepsi zaten kapalı, 3 tanesi kapalı, 2 tanesi de kır bahçesi olaraktan devam etmek üzere, hizmet vermek üzere. Bizde şimdi sadece düğünle alakalı işimiz yok. Konferans yemeklerimiz var, toplantı yemeklerimiz var, ümre, hac, ümre yemeklerimiz var. Ondan sonra mezuniyet yemeklerimiz, mezuniyet gecelerimiz var. Matinelerimiz bile var yani. Ramazan ayında inşallah sevgili Konyalı misafirlerimizin adına birlikte çok güzel bir iftar geçireceğimizi tahmin ediyorum. Geçen sene çok güzeldik, memnunduk bu olaydan. İnşallah bu sene daha iyisini yapmaya çalışacağız. İnşallah bütün Konyalı misafirlerimize beraber olacağız iftar yemeklerinde. Benim ilk önceki hedefim, ileri gelen bir hedefim bu. Öncelikle bir hijyen.
Salonlarımda hijyen, imalatımdaki hijyen benim için çok önemli. İkincisi, almış olduğum bütün ürünleri ben gönül rahatlığıyla evime alıyormuş gibi markasıyla, her şeysiyle alır, öyle misafirlerim karşısına çıkıyoruz. Yani bizim için kötü olan misafirimiz için iyi olamaz. Bu hedefle çıkıyoruz yani. O yüzden kalite unsurun en iyisini neyi gerektiriyorsa biz de ona hizmet vermeye çalışıyoruz. İnşallah da başaracağız bunu. Aldığımız ürünlerde mesela gıda bölümünde her şeyden önce aynen söylüyorum, marka ve son kullanma tarihleri bizde çok önemlidir. Onları stoklama ve saklama koşulları bizim için çok önemlidir. Ondan sonra mesela etimizde, yemeklerimizde et bölümü benim için çok hassas bir konudur. Yani evime bu kadar hassas davranmıyorum almış olduğum gıda ve etlerde. Niye davranmıyorsun abi? Çünkü burada eve iki kişiye çıkıyorsam burada 10 bin kişinin, 5 bin kişinin karşısına çıkıyorum. Her şeyin en kalitesi olması neyse o. Önce kalite. Bundan hiç ödün vermiyoruz. Önce kalite, sonra para. Ama önce kalite yani. Ürünlerimize ne kadar hassas davranıyorsak yanımızdaki çalışan elemanlarla da bu kadar hassasız. Hele elemanların mesela bir düğün başlayacağı zaman önce bir briefing alıyoruz. Düğün başlamadan önce misafire ne şekilde davranmanız gerekiyor? Misafirimizin isteklerine ne şekilde cevap vermemiz gerekiyor? Bunların hepsi tek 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 konuşulur. Misafirin karşısına elemanlarımız, hizmetimiz böyle çıkar. Misafirimiz bize giderken teşekkür etmişse düğünden sonra elemanları toplayıp aynı teşekkürü biz onlara ederiz. Misafirimiz şikayet ediyorsa elemanlar toplayıp aynı şikayeti bildiririz. Bir dahaki düğünde olmaması için. Şimdi geçmiş olduğumuz pandemide insanlarımız tabii ortaya yemeklerde çok tedirgin oldular. Ve biz bunu komple alakart usulü hizmet verdik. Yemeklerde de olsun, pastalı programlarda da olsun, ne olursa ikramlarımızın ne olursa olsun kişiye özel hizmet verdik. Şimdi pandemimizin biraz böyle geçmesinden dolayı artık bizim misafirlerin bizden istenilene göre ortaya istiyorlar, ortaya hizmet veriyor. Yani pandemide olduğu gibi tek tek alakart hizmeti nasıl verilmişse misafirimiz bizden ne, müşterimiz bizden ne istiyorsa aynı şekilde hizmet veriyoruz. İlk önce güler yüz. Misafirimiz buraya geldiği anda, gelin damatlarımız geldiği anda güler yüzle karşılayıp onlar kendi evindeymiş gibi hissettirmek bizim için çok önemli.
Ondan sonraki salonlarımızın konseptleri. Müşterimiz bizden ne istiyorsa şu yok, bu yok, onu yapamayız, bunu yapamayız, yok öyle bir şey. Ne istiyorsa harfiyen onları uygulayıp onlara bu şekilde hizmet sunup mutlu bir şekilde göndermek hedefimiz. Bizim burada biz müşterilerimizin adına görüşme sağladığımız, bağlantı kurduğumuz fotoğraf kamera çekimcilerimiz var. Ondan sonra müşterilerimiz isteği tarzında müzisyenlerimizin tedarikleri var. Yani müşterimiz sadece buraya misafir gibi gelip misafir gibi gidecek şekilde neyse biz o şekilde hizmet veriyoruz burada. Yani sen bunu getir, sen bunu getir, biz şunu yapamayız, öyle bir dünya yok. Müşterilerimizin mesela şu anda tekrar söylüyorum, bizden ne arzu etmişse, bizden ne istemişlerse biz aynı şekilde devam etmek istiyoruz. Yani onların tarzı, talebi gelmediği sürece biz kendi bildiğimiz gibi yürüyoruz. Ama herkes mesela sizin bir istekleriniz farklı, diğer arkadaşımızın istekleri çok farklı şeylerden karşı karşıya geliyoruz. Ama elimizden geldiği kadar inşallah hepsine cevap vereceğiz. 2022 yılı elhamdülillah şahsım adına söylüyorum çok güzel geçti. Allah bundan da geri koymasın. İnşallah 2023'ümüz de bu kadar güzel olsun yeter. Başka bir şey istemiyoruz. Yarı yılına kadar çok güzel geçti. Yarı yılından sonra fiyatlar öyle bir artış sağladı ki biz bile hayretler içinde kaldık. Yaptığımız çoğu düğünlerde biz üstü para verip hizmet sağladık. Ama bunları hiçbir zaman müşterimize yansıtmadık. Şu bu kadar oldu, bu kadar daha para vereceğim diyemedik. Diyemeyiz de zaten. 2023 yılı bundan hakeza kat kat fazla girdi. Zam oranı orta. Şu anda mesela 2023'te tamam bir yıl bazına vurduğumuz zaman yarı yolda zamlar bizi yakaladı ama 2023'te tamamen yakaladı. İnşallah bundan sonrası fazla yakalamaz. Şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela bir sözleşme alıyoruz sizden. Düğününüzü bağlıyoruz. Sözleşme yapıyoruz. Ya şimdiki fiyatla Temmuz Ağustos'taki fiyatları ne olacağını hiç bilmiyoruz. Bunu bilmeyerek şu anda misafirlerimizi, müşterilerimizi memnun gönderme adına ne gerekiyorsa onu halen de onu yapmaya çalışıyoruz. Ve bizimle sözleşme yapan misafirler veya müşterilerimiz düğün günü geldiği zamanki zamlardan etkilenmez. Bizim böyle bir şeyimiz var, stratejimiz var. Yani şimdi diyorlar ki bizim meslektaşlarımız, sen şimdi bize bir kapora bırak. İşte atıyorum Haziran'da düğün olduğu zaman Haziran'da tekrar görüşelim, fiyatlar ne olduysa oradan yola çıkalım diyor. Öyle bir dünya yok. Şu anda benimle bugün hangi sözleşmemizi yapmışsak, hangi fiyatlarla anlaşmayı sağlamışsa Ağustos ayı içinde aynı fiyat geçerlidir bizde.
Ramazan'la alakalı dediğim gibi Konyalı vatandaşlarımızın, arkadaşlarımızın, misafirlerimizin huzuruna çıkmak için onların iftar yemeklerinde hep beraber olmayı arzu ediyoruz. Ve Konya'mızın en büyük düğün salonuyla beraber bu 1000 kişiye, 1500 kişiye devam edecek şekilde, verilebilecek şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah. Biz şu anda mesela Konyalı misafirlerimize, müşterilerimizi iftarda Zirve Tower aile çatısı altında buluşmaya davet ediyorum. Şimdi Zirve Tower diye adlandırıyoruz ama bunların hepsi Tektaş Düğün Salonu kuruluşudur. Dedim ya 2010 yılında başladık Gümüş Koza, 13 yılında başladık Altın Koza, Seyyar Sultan. Arkasından aileye Zirve Tower'ı koyduk. Ama bunların hepsi Tektaş Düğün Salonları kuruluşudur. Zirve Tower'da nasıl bir hizmet alıyorsa Tektaş Düğün Salonlarında aynen birebir bu hizmetimizi almak zorundadır misafirlerimiz. Müşterilerimize şu anda eğer düğün yapacak arkadaşlarımız şu anda bir an evvel hangi salona karar veriyorlarsa bir an evvel bu kararlarını versinler, sözleşmelerini yapsınlar ve bundan sonraki gelecek olan zamlardan etkilenmesinler. Bunu tavsiye ediyorum.